Jam e ty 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 Kisha dash munda ty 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 Po
Merhaba, ben Aziz Arkan, yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Değerli arkadaşlar, bir süredir gayrimenkul ile ilgili kitapları sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü kitabımda paylaşacağım başucu kitabı Güven Açık Hocam'ın Gayrimenkul'de Kazandıran Diyaloglar kitabı. Gayrimenkul burada yedi tane bölümden iki yüz otuz dokuz sayfadan oluşuyor kitabımız. Tamamen diyaloglarla ilgili. Ee, etki çevresi diyalogları, soğuk arama diyalogları, efendim ee, pazarladığınız gayrimenkullerin müşterileriyle gireceğiniz diyaloglar, yani itiraz, karşılaşabileceğiniz itirazlarla ilgili diyaloglar var. E, hazır şablonlar var. Bunları kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. E, bu şekilde ben birçok yeni not aldım, notlar aldım, çizikler attım böyle. Yani çizdim işte önemli olan yerlerini. Zaten kitabın her yeri önemli. Ben gerçekten severek halen de okuyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Müşteriyi e, bir gayrimenkul pazara çıktığı zaman sahibinden pazara çıktığı zaman yüzde seksen emlakçılar arar. Yani bizler ararız. Şimdi mal sahipleri de ister istemez bu aranmalardan sıkılmıştır. Siz bir farklı olmanız lazım ki o müşteri size gelsin veya sizi evine davet etsin. Şimdi evine davet ettiği zaman da e, yani o telefonda konuşmanız çok önemli. E, nasıl diyalog kurmanız lazım. O müşterinin e, diyaloglarında size kelimeler e, direnç göstermemesi lazım. Mesela ben şöyle söyleyeceğim. Yani bir müşteride en önemli olan konu diyaloğunuzdur. Soru soracak, soracaksınız ve cevap alacaksınız. Burada düzgün ve doğru sorular sormanız lazım. Mesela şöyle bahsedeceğim. Bir gayrimenkul sahibiyle görüşmeye gittiniz. Gayrimenkul sahibi diyelim dairesini satmak istiyor. Gerçekten satmak istiyor. Bu önemli. Burada sizin soracağınız soruların, sorular ve soruların kalitesi önemli. Mesela gittiniz vatandaşa, görüşüyorsunuz. Ahmet Bey, bu evi niye satıyorsunuz? Dediğiniz zaman adam size sana ne kardeşim diyebilir. Sizi ilgilendirmez diyebilir. Satabiliyorsan sat kardeşim, burası seni alakadar etmez diyebilir. Lakin Ahmet Bey, sizin için bir sakıncası yoksa bu gayrimenkulünüzü satma nedeninizi benimle paylaşır mısınız dediğinizde iş tamamen değişir. Veyahut da şu telefonu açtınız. Alo Ahmet Bey, satılık ilanınızı gördüm. Ben kurumsal gayrimenkul danışmanıyım. Ben iyi satarım, hemen satarım. Arkadaş, bunu herkes söylüyor.
Mal sahipleri bunu yemiyor. Mal sahibi rahatsız edildiği zaman size gelmiyor. Mal sahibi rahat olduğu yerde duruyor. Veyahut da bir gayrimenkulün gerçekten satılık olduğunu bilmeniz lazım. Oyalanmamanız lazım. Ben bu kazığı yedim çünkü. Mal sahibi oyalattırdığı zaman çok ciddi bir paranızı kaybediyorsunuz. Ben bunu kaybettim. Mesela bir müşteri size eğer ki gayrimenkulünü e, bir süresi ve bir satma vakti yoksa, yani şey varsa bu ciddi bir problemdir arkadaşlar. E, mesela şöyle söyleyeceğim. Eğer gayrimenkulünü satmak isteyen bir müşteri varsa ve bunun neden sattığını bilme, bilmezseniz büyük bir zarar edersiniz. İnsanlar iki şey için yaşar arkadaşlar. Acıdan kaçmak, zevke ulaşmak. Yani kendisine hoşnut edecek, güven verecek şeylere ulaşmak, kendisine sıkıntı verecek şeylerden de kaçmak için yaşar. Bunun için de bir müşterinin bu gayrimenkulü acı için mi satıyor, zevk için mi satıyor, bunu bilmeniz lazım. Acı için satması, borcu vardır, e, yarın ödemesi gereken bir işlemi vardır veyahut da boşanmıştır, satıyor, satılıyordur veyahut da e, yaşadığı şehirden başka bir şehire gitmek zorunda, zorunda kalmıştır, satıyordur. Veyahut da çocuğunla alakalı bir şey olmuştur, hastalık olmuştur, Allah korusun, bu gibi şeyler olmuştur, satıyordur. Bu apayrı bir şey. Bir de ya evi ben iki odadan üç odaya geçmek istiyorum. Çocuklar yarın bir gün büyürse onlara bu oda ev yetmez diyen bir müşteriyle diğer taraftaki arasında çok fark var. İşte sizin müş- o müşterinin gayrimenkulünü satış ve pazarlamadaki bu e, sıkıntı burada başlayacaktır. Müşterinin motivasyonu yüksekse siz o portföyde çok zarar edebilirsiniz. Ve o insanın neden satmak istediğini bilmeniz lazım. İşte burada bu kelime diyaloğu aslında ne, nörolinguistik programlama denilen N L P teknikleriyle hazırlanmış bir kitap. Yani size e, tamamen e, karşınızdaki insana bu cümleleri kurduğunuz zaman direnç kuramayacağı, size bir şekilde bilgi aktaracak bilgi e, cümlelerin olduğu, hazır şablonların olduğu bir kitap. E, ben daha fazla detaya girmeyeceğim. Kitabı alırsanız siz de e, okuduğunuz zaman bunları fark edeceksiniz arkadaşlar. Ben bu videomun sizlere faydalı olacağını ümit ediyorum. Beni dinlediğiniz, beni dinlemeye vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın, ben de kalın.